Lamif Tarot ve Astroloji, hoş geldiniz arkadaşlar. Temmuz iki bin yirmi beşte yükselen Güneş ve Ay burcu ikizler olanları neler bekliyor kısaca bakacağız. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelelim aşk ilişkilerde sizleri neler bekliyor? Rahat görünüyor mu? Evet. Aa, iki tane adalet kartı geldi. Çok güzel. Kılıç Kraliçesiyle başladı, Kılıç Kraliçesiyle bitirdik. Şimdi yakın geçmişte bakın, size kıskançlıktan kaynaklı e, ya da yanlış anlaşılma, belki üçüncü kişiler e, sizi yanlış anlattılar vesaire. Bir insan sizi kaçırmış, yani fırsatı kaçırmış, sizinle iletişime geçme fırsatını kaçırmış. Şimdi gelmek istiyor yakın zamanda, belki de bir özürle gelecek. Ya ben senin kıymetini bilemedim, senin nasıl bir insan olduğunu anlayamadım. Şu an bana bir şans verir misin yani diye böyle koş, koşarak neredeyse gelecek. E, size olan duygularını, tutkularını, ne kadar çok sizi istediğini anlatacak. E, ama siz bu insana çok şans verecek görünmüyor, gör, şans verecek görünmüyorsunuz. Sanki hani o o zamandı. O zaman gelseydin değerlendirirdi, değerlendirebilirdim. Şu an ben bu durumu, duygu durumunu, bu e, özrü, bu e, ifadeleri çok da samimi bulmuyorum. Neden el alemin e, lafına baktın ki? Hadi duydun, o zaman niye gelip söylemedin gibilerinden. E, bu insana güveniniz olmayacak e, ve e, burada mantık çalıştırarak bu insanı bir geri çevireceksiniz. Çünkü bu yani başkasının lafına bakanla zaten ilişki devam etmez. Şimdi bu evli olanlarınız da e, herhangi bir konuda eğer e, bir küslük olmuşsa bu bir özür geliyor, barışıyorsunuz. Barışıyorsunuz ama evli olduğunuz için bu e, hani çok da gönülden bir kabulleniş değil. Çocuklarınız varsa belki devam etmek isteyeceksiniz evliliğe. Ama bazı arkadaşlarımızın bir bitişi var. Bu evliliğin bitişi var. E, çünkü e, hukuksal bir yola doğru e, gidilmiş olabilir. Hatta bazı arkadaşlarımız da e, yani bu o kadar eften püften bir şey ki yani bunun için mi boşanıyoruz diye diyor olabilir ama bir taraf için bu önemli bir şey. Konu her neyse. E, sadece bir yanlış anlaşılma değildir. Yani burada e, iletişimsel evet daha çok bir yanlış anlaşılma, bir e, dedikodulardan kaynaklı, gerçek olmayan bir şeyin e, gölgesinde olan bir şey. Ama Başka bir konu da olabilir. Sonuçta bazı arkadaşlarımızın ayrılma isteğine karşı taraf ya biz bundan mı ayrılıyoruz gibi bir şaşırma durumu olabilir ama ayrılmak isteyen taraf tamamıyla kendi açısından haklı. Çünkü burada bir haksızlığa uğratılmış. Evet, benim burada gördüğüm böyle. Yani çok yakın bir zamanda e, hiç ilişkisi olmayanlar da çok yakın bir zamanda hayatınıza böyle dört nala tutkulu bir aşk geliyor. Ama siz bunu yine duygusal değil mantık çerçevesinde değerlendireceksiniz. Şimdi burayı toparlıyorum. İkizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar. Aklınızdaki kişiyi tutun bakalım. Sizin hakkınızdaki duygusu düşüncesi nedir? Gördünüz mü? Adalet kartı yeniden çıktı. Güneş, güç, ay ne kadar. Oo, imparatoriçe muhteşem. Kılıç yedilisi. Ölüm. Benim de kendi kendime nazarım değiyor, yemin ediyorum ya. Şimdi şundan sonra şunlar çıktı ama aşıklar da çıktı. Hadi bakalım. Ne tılsım olsun. Şimdi sevgili arkadaşlarım, aklınızdaki kişi evet bir haksızlığa uğranıldı. Diyor ki ben sana bir haksızlık yaptım. Senin hakkında yanlış düşündüm. Ee, senin beni bırakıp gideceğinden korktum. En çok da bu anlamda korkmuş. Ama senin aşkın bana güç veriyor. Ee, seninle bir e, evliyseniz bu yuva bana güç veriyor, e, mutluluk veriyor. Sen benim çocuklarımın annesisin, babasısın, her neyse. E, ya da evli değilseniz de seninle evlenmek istiyorum. Seninle, sana karşı tutkularım e, var. İşte küsseniz işte bu barışma isteği var. Yani çok özür dilerim, kaba bir kelime, köpek gibi pişmanım. <laughs> Lütfen özrümü kabul et. Çok büyük haksızlık ettim. Seni çok seviyorum. Seninle bir tamamlanmak istiyorum gibi gibi e, düşünceleri var. Bunları size söyleyecek olabilir. Bir de bazı arkadaşlarımız illaki bir şey olması gerekmez. Sadece bir şeye geç kalarak, yani mesela sizinle size açılmaya geç kalarak, size duygusu varken söylemeyerek, burada bu anlamda da size haksızlık etmiş olabilir. Yani bunu da ya ben sana geç kaldım diyecek olabilir. Buna da dikkat edin. Şimdi geldik İkizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar. İş, kariyer, parada sizlere neler bekliyor? Evet. <clears throat> Çok sıcak olduğu için balkonun kapısını açtım. Dışarıya sesim gitmesin diye yavaş konuşuyorum. <laughs> İnşallah gitmiyordur. Ama inşallah siz ses size geliyordur. <laughs> Böyle de bir ikilemdeyim şu an. Evet. Buraya geldi. Hadi açalım.
Kupa altılısı. İş, kariyer, parada sizlere neler bekliyor dedik. Dünya kartı ne güzel. Ay harika. Altılar. Altılar çok önemli ya. Altı. Azize. Burada da bir Azizemiz var. İmparatoriçe. Tılsım dokuzlusu. Aa, çok güzel. Kupa yedilisi. Hmm, çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar, böyle tırnaklarınızla kazıyarak bir yere varmaya çok istemişsiniz yakın geçmişte. Ama hep bir hayal kırıklığı, hep bir e, ilah, gerçi biraz şöyle, şunu da söyleyeceğim de. E, cümleyi kurmadan böyle dedim çünkü kafamda vardı. <laughs> Kendimle çelişiyorum şu an. Asa beşlisi, yani burada sizin dışınızda kadersel olarak gelişen bazı sinsi hareketler olmuş. Ee, ama siz bunları bilmiyorsunuz. Yani tam böyle işte tam parayı kazanacaksınız, tam e, o işi kapacaksınız. Hani aslanın midesinden ekmeği alacaksınız ama dış etkenler izin vermiyor. Ama burada aslında iyi ki de öyle olmuş. İlahi plandan korunuyorsunuz. Korunmuşsunuz. Yoksa siz de burada tilkilerin sofrasında yemek olurmuşsunuz yani. O yüzden boş verin, iyi ki de öyle olmuş. Şimdi artık bakın, hak ettiğiniz ilahi planlama geliyor. Bakın hak, hak edişlerinizi alıyorsunuz. Şimdi burada boş ver, geçmişte iyi ki öyle oldu. Artık zaman, şimdi zamanı. Şimdi Temmuz'un e, yirmi biri gibi, özellikle yirmi biri e, bu çok istediğiniz iş, kariyer, parayla ilgili bir haber gelecek olabilir. Şimdi tılsım altılısı, şimdi dedim ya altılar önemli. Temmuz'un altısında Sirius günleri var. Güneş Sirius'la kavuşacak. Yani bu bolluk bereket yıldızıyla kavuşacak. Dua dilekte bulunmayı unutmayın. Şimdi bakın, ilahi plandan desteğiniz var. Bu iş geliyor. Para kazanacaksınız. Yaptığınız meslekle ilgili tanınırlığınız artacak. Ee, beceriniz, bolluğunuz, bereketiniz artacak. Ne yapacağınızı artık e, daha önce çok ikilemdeymişsiniz, karar veremiyormuşsunuz. Tamam artık diyorsunuz. Yani bu şans size gelince evet, demek ki şimdiymiş zamanı, demek ki daha önce değilmiş, şimdiymiş. Artık bu bilince ulaşıp kararsızlığı bırakıyorsunuz. Bunun dışında şu üç kart çıktığı için söylüyorum. Benimle uyumlanan arkadaşlarımın bir kısmı bu iş biraz sanatla ilgili olabilir. O yüzden sanatın herhangi bir dalı artı spor artı siyasetle ilgili bir şey. Ee, ya da sosyal medyada böyle yaptığımız işler olabilir. Bir tanınırlığınız ve maddi kazancınız, bereketiniz artıyor. Ama tanınacaksınız.
Ama çok güzel geldi. Ben bayıldım. Para da kazanıyorsunuz. Tanınırlığınız da artıyor. Korunmuşsunuz zaten. Çok iyi. Şimdi bakalım ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar. Gelelim aileye. Bakalım ailede Temmuz iki bin yirmi beşte sizlere neler bekliyor. Tılsım Kraliçesi hemen aileyle açtı. Asa Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi. Ama hep kraliçeler görüyor musunuz? Ne kadar güzel ya. Harika. Çok iyi. Kılıç ikilisi, tılsım dokuzlusu, değnek ikilisi, Aziz. Şimdi ailede çok güzel gelişmeler var. Çok güzel. Evet. Sevgili arkadaşlarım, bakın hayatınızda e, oluşan dış etkenlerden kaynaklı iş olur, aşk olur, evlendiğiniz kişinin aileye girmesi olur, işinizdeki başarılar ve tanınma ile ilgili olabilir. Daha önce sizi size haksızlık eden ya da hani böyle haksızlık etmese bile çok önem vermeyen, size böyle hani bazı aileler mıç mıçtır, böyle çok çok böyle sevgi pıtırcığı gibidir. Bazıları hı falandır ya yani böyle. Şimdi o hı olanlar, ay tatlım sen neler de beceriyormuşsun gibi, yani size olan güvensizlikleri bitiyor, size olan saygıları, güvenirlikleri artıyor. Artı artı e, toplumda da bir yer ediniyorsunuz. Toplumun da size bir bakış açısı, olumsuz anlamda bir bakış açısı varsa vay bravo, aslında onun şöyle şöyle yetenekleri varmış. Siz bu tanınmışlıkla ilgili bir yola çıkıyorsunuz. Sadece aileniz değil, e, toplumun içerisinde de belli bir yere ediniyorsunuz ve sizinle ilgili e, bakış açıları çok değişiyor. Kıskançlıklar illaki oluyor ama kıskananlar bile takdir ediyor o derece. Bazı arkadaşlarımız da iş ya da başka konulardan kaynaklı belki bir atama olur, okul olur, bir taşınma durumu var. Ya da aile büyümüştür, ev küçük geliyordur. Aynı e, semtte, aynı şehirde bir taşınma durumu olacak olabilir. Evet arkadaşlarım. Şimdi şu asılan adama bir kart açalım. Daha doğrusu etrafını açalım. Ne demek istiyor bu? Kılıç dokuzlusu. Güneş. Şimdi e, sizin İnsanların daha önce ailenizin özellikle sizi size yaptığı haksızlıklar, sizi küçümsemeleri, size e, hak ettiğiniz değeri vermemeleri bir zaman sizi hasta etmiş. Bir zaman umursamamayı öğrenmişsiniz ama artık diyorsunuz ki yani ben umursamadığımı e, düşünüyordum, geride bıraktığımı düşünüyordum ama şu başarı beni o kadar mutlu etti ki ailem de bana karşı artık daha barışçıl, daha sevgi dolu, daha saygı dolu. E, demek ki aslında umursuyormuşum e, durumunu fark edeceksiniz. Evet, burası da böyleydi. Şimdi benim burada hiç değinmediğim, aklıma gelmeyen ya da sizin hayatınızda olan ve benim burada görmediğim diyelim. Konu, kavram, kişi, durum, e, astroloji kehanet kartlarından nasıl mesajlar gelecek? Bunları bir düşünün siz. Ben de kartları çekeyim. Jüpiter retrosu, çarklar durmadan dönüyor. Jüpiter şu an şeyde, Yengeç burcunda aile e, konuları ve ailedeki zenginlik, duygusal anlamda zenginlik, bunları büyütecek. Plüton yeniden doğma zamanı geldi. Plüton da Kova'da. on birinci ev. Yeni bilgilere kendimi açıyorum. Şimdi uzun versiyona geçiyorum. Dinlemeyecek olanlar videoyu bitirebilirler. Bitirebilirsiniz. Darılmaca gücenmece yok. Evet, şans zihninizin bir ürünüdür. Onu gündelik hayatınıza uygulamak sizin elinizde. Çekim yasasını hafife almayın. Yolculuğunuz sırasında sorularınızın cevaplarını er ya da geç bulacaksınız. İyimserliği ve olumlu düşünceleri günlük hayatınızın bir parçası haline getirmek için çalışın. Plüton. Hayatınızın yeni dönemi çok yakında başlayacak. Her şeyi sorgulama hakkınız var. Her şeyi tutkuyla, kendinizi sınırlamadan yapın. Kontrolü elden bırakın. Ne olacaksa olsun. Şimdi on birinci eve geldik. Yeni bakış açılarına açık olun. Yeni fikirler üretmekte zorlanıyorsanız aklın akıldan üstün olduğunu unutmayın. Kendinizi sansürlemeyin. Hem her fikir ele almaya değerdir, saçma görünenleri bile. Yaşam amaçlarınıza uygun, yaşam amaçlarınıza uyum sağlayarak yolunuza devam edin. Ha, gözlüğüm olduğu halde şu minik şeyleri zor okuyorum, kusura bakmayın. Evet, açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınıza cevap almışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere, sevgiler.